27 Şubat mübarek Regaib Kandili gecesi yüreğimizi dağlayan haberlerle içimize kor düştü. Sınırlarımızı güven altında tutmak, mazlumlara umut olmak ve işbirlikçi sahiplerinin kanatları altına yuvalanan hain terör odaklarını bertaraf etmek için Suriye'nin İdlib kentinde bulunan kahraman Mehmetçiklerimize yapılan alçak ve kalleş saldırıda 34 kahraman evladımız şehit edilmiş, 32 evladımız da yaralanmıştır. Ne zalim rejim güçleri ne de zalime sahip çıkanlar yapılan bu hainliği sineye çekeceğimizi düşünmesinler. Türk milleti olarak acımız her zaman taze kalacak, aziz şehitlerimizin intikamı alınacaktır. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz İdlib'de kadın çocuk demeden kendi Müslüman halkını vahşice katleden zalim Suriye rejimine, işbirlikçilerine ve maşaları hain terör örgütlerine gereken cevabı misliyle verdi, veriyor ve verecektir. Şanlı ordumuz tarih boyunca cephede mücadele ederken aziz milletimize güvenmiştir. Milletimiz her zaman askerimizin yanında olmuştur. Malazgirt'te, Çaldıran'da, Viyana önlerinde milli mücadelede olduğu gibi İdlib'de de Mehmetçiğimizin yanında olduğumuzun bilinmesini isterim. Bünyan Belediye Meclisi olarak İdlib'de Mehmetçiğimize yönelik yapılan kalleş saldırıyı şiddet ve nefretle kınıyoruz. Gerçekleştirilen kalleş saldırı sonucu şehit olan kahraman Mehmetçiklerimize ve tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralı Mehmetçiklerimize acil şifalar dileriz. Milletimizin başı sağ olsun. Bahar Kalkanı Harekatı'nda Türk Silahlı Kuvvetlerimize kutlu bir zafer diliyorum. Dualarımız ülkemizin ve milletimizin güvenliği için mücadele eden kahramanlarımızla. Rabbim askerlerimizi korusun, ordumuzu muzaffer kılsın. Allah yar ve yardımcılar olsun. Arkadaşlar, üç parti adına biz grup başkanlarına da bu yazıyı ileteceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkanı Mustafa Göktaş Başkanım imzalayacak. Yusuf İbrahim Arzoğlu yazıyor ama Yusuf Bey de
Tamam.
Tekrar başımız sağ olsun arkadaşlar.